Herkese merhaba arkadaşlar, ben Good B Gamers'tan Barış. Bugün sizlerle e, şey Wrestling Revolution'da e, Royal Rumble özel bölümü çekiyoruz. E, Roy, e, Roman Reigns'le Royal Rumble'da otuz kişiyi, ay yirmi dokuz kişiyi elemeye çalışacağım. Haydi bakalım. Roman Reigns oldum. İlk geldim. Zaten Roman Reigns ilk ge- girecek. Ve karşıma Brock Lesnar mı lan bu değil. Tamam o zaman sen abi abi. Brock Lesnar powerbomb çekemedi ve power slam yiyor. Brock e, şey Roman Reigns tutuyor Roman Reigns. Roman Reigns tutamadı. Roman Reigns vuruyor, vuramıyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Allah, spiker gibi anlatamıyorum ben. Neyse ben oynamama bakayım. Ya bir bırak, bir bırak. Allah'ım. Benim maçın ortalarında e, çok şey yapmamam lazım. Seni, senin bir şöyle yapalım. Roman Reigns ne yapacak acaba? Roman dur hadi kalk ayağa. Roman Reigns ne yapacak acaba? Roman Reigns spear yapamadı. Yapamıyor Roman Reigns spear. Power Slam yaptı. Onun yerine Power Slam yapıyor. Vuruyor adama. Şimdi gene koşuyor. Gene koşuyor. Koşamıyor. Koştu. Bir, bir kere spear. Bir kere spear ne? Spear çekiyor Roman Reigns. Şimdi atıyor adamı. Bir tane daha spear. Bir tane daha spear çekiyor, evet. Şimdi vuruyor. Vuruyor. Bir, bir kere daha vurdu. Olmadı. Ve yeni bir adam geliyor. Ve bir kere daha spear çekiyor. Şimdi şimdi Roman Reigns. Roman Reigns köşeye geçiyor. Roman Reigns kaçıyor gibi. Roman Reigns birinci olduğu için, kazanması lazım olduğu için kendini hazırlıyor. Sonlara hazırlıyor. Şimdi Roman Reigns bekliyor. Ve Roman Reigns'e bir spear daha. Dördüncü spear. Aa, hayır, Roman Reigns düşüyor. Roman Reigns. Roman Reigns düştü. Kemer Roman, Re- Roman Reigns'ten düştü. Gitti. Çok yanlış oynadım. Neyse devam etmemiz lazım artık. Roman Reigns kemeri elinden kaybetti. Şu an çok üzgün. Baksanıza, çok üzgün. Ona eliyeni vurmaya çalışıyor. Diğer adam da elendi. Roman Reigns şimdi yeni gelen. Ve Becky Lynch geliyor. Becky Lynch kim? Brie Bella mı? Becky Lynch geliyor, evet. Becky Lynch vurdu tekmeyi. Hop.
Bu da Royal Rumble, e, e, o zaman Roman Reigns'e taşıyamadığımıza göre, Roman Reigns'e sonlara kadar gelemediğimize göre bu bölümün adı e, Royal Rumble özel. Wrestling Revolution Royal Rumble özel olsun. Lan gelsene buraya. Gelsene. Hop lan. Tutamadım ya. Oyun da kasıyor böyle olunca. kırk saniyede bir geliyor ya, kasıyor. Allah. Bir de otuz kişi, otuz kişiyi kaldırması zor. Ya abi harekete gel. Tut şimdi, kalksın ayağa, tut. Tut, suplex çek, çıkar dışarı. Aa, çıkmadı. Çıkmadı. Yani şöyle yapıp durma, çık dışarı. Aa, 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 Allah. Allah. Vurdu ağzımıza. Tut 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 tut. Hareket çek. Evet, Roman Reigns dışarıda adam dövüyor. O kadar sinirlendi ki dışarıda adam dövüyor Roman Reigns. Ve Çiğ geldi. Çiğ kim? Garip garip adamlar geliyor. Vururum vururum ağzınıza. Hop hop, iki öyle Çiğ ile Becky Lane team oluyorlar. Takım oluyorlar ve diğer adamı eliyorlar. Andrew Satri'yi eliyorlar. Çok güzel bir andı bu. Şimdi Allah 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 Allah, vur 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 suratına suratına. Bu bölümü iki part yapabilirim çünkü video yüklenemeyebilir. Ee, telefonu yeri kaldırmazsa. Oha, içeri girdi Roman Reigns. Roman Reigns tekrar içeri giriyor. Ve Çiğ da elendi. Roman Reigns şu an içeride. Roman Reigns ne yapacak? Roman Reigns aşağı indi tekrardan. Roman Reigns tekrardan. Sandpaper ne yapıyor? İçeri gelsene. Manyak seni Allah. Gel buraya. Gel. Gel lan. Gel lan. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. E gelsene buraya. Gelsene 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 gelsene. Allah Allah kaç. Spinning hell kick. O spinning hell kick. Allah. Sen çık dışarı bakayım bir. Sen bir çık dışarı. Çık dışarı, çık dışarı. Çıktı, evet. Becky Lane, Becky Lane Sandpaper'ı da ele, eledi ve Mama Pearl. Mama Pearl geldi. Mama Pearl ne yapmaya çalışıyor? Dışarıda adam dövüyor. Yürü git lan Mama Pearl. Mama Pearl gider misin Mama Pearl? Bu nasıl bir attır ya Allah'ım. Lan vurma. Allah lan vurmasana. Vurma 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 vurma. Allah'ım. Ya git. Aa, ben de senin kolunu tutarım. Şimdi gel bakalım buraya. Taktik zamanı. Gel lan buraya. Ve ve evet. Mama Pearl da eleniyor. Ve Becky Lane ne yapıyor? Becky Lane. Becky Lane Santa, Santa Mozzarella'ya atladı. Ve Becky Lane elendi. Santa Mozzarella'ya atlıyor Becky, Becky Lane ve eleniyor.
Santa Mozzarella. Santa Mozzarella'ya atladı Becky Lynch ve elendi. Neden atladığını bilmiyoruz. Niye atladığını bilmiyoruz. Şu an Chiga'ya saldırıyor. Ve şimdi kim geliyor? Lee X Long geliyor. Lee X Long kim? Neyse, Lee X Long geliyor. Geliyor, geldi geldi. O drop kick benzeri bir şey attı. Tek ayakta drop kick attı. Şimdi de o şey D D T. Jumping D D T. Vuruyor şu an. Vuruyor. Vuruyor. Şimdi. Şimdi X Long ne yapacak? Gidiyor. Gidiyor gidiyor lan. Düştü. Santa Mozzarella düştü. Santa Mozzarella. Niye adın Santa Mozzarella senin? Gel buraya. Ya gelsene. Ya gelir misin? Gelmiyor ya. Herife bak ya. Bak ya. Bak ya, gel sen buraya. Allah Allah. Hadi düş. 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 Lan düşmedi ya. Ya niye düşmüyorsun arkadaşım benim? Niye düşmüyorsun? Niye? Ve yeni biri geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Frank Ingensen geliyor. Frank Ingensen. Sen incesin. Neyse, espri yapmıyorum ben. Ben adam elemeye çalışıyorum. Ya gene düştü ya. Allah! Şişe patladı. Bira şişesi patladı. Sanırım bir injury olabilir. Frank. Frank yaralandı mı acaba? Gözü mü yaralandı? Ne yapıyor? Xizalong ne yapıyor? Oradan elenebilir. Xizalong aldı Santa Mozzarella'yı ve attı. Ve Frank Ingensen'i de attı. Xizalong. Lee Xalong'muş. Coşturuyor ve Lee Xalong atlıyor. Frank Ingensen de atladı ve elimine oldu. Niye böyle bir şey yapıyor? Biz de bilmiyoruz sayın seyirciler. Sayın Good B Games'çiler. Şimdi Santa Mozzarella'yı aldı, D D T yapıyor yerde. Ve Berlin'e geliyor. Berlin. Berlin. Berlin geliyor. Berlin geldi ringe. Berlin. Berlin gelir gelmez atladı dışarı. Ama eliminate olmadı. Berlin niye eliminate olmuyor? Ben niye bu kadar yüksek sesle konuşuyorum? Gel buraya. Berlin. Berlin geliyor. Spear. Berlin'den bir spear. Ardından yumruklar geliyor. Berlin artık ringe girecek mi? Evet, giriyor. Berlin ringe girdi artık. Ve Berlin iplerden sekti ve bir spear daha. Ve ardından gelen tekrar yumruklar. Ua, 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 Allah.
Ardından gelen tekrar yumruklar. Ve Berlin. Berlin D D T yapıyor rakibine. Şimdi Berlin ne yapacak acaba? Tutuyor. Kaldırdı. Fırlattı. Spear çekemedi. Çekecekti, çekemedi. Şimdi Berlin bir daha tuttu rakibini. Tutamadı. Niye pin yapıyor Berlin? Berlin manyak. Ve geldi. Kim geldi? Flex Beanbag geldi. Flex Beanbag ne? Beanbag misin sen? Dur. Dur, kasıyor oyun. Dur, yapma. Yapma. Allah, powerbomb yiyor. Berlin'e. Berlin. Berlin powerbomb yiyor. Allah. Allah diyor. Diyor. Koşuyor Berlin. Berlin iplerden sek- sekemedi. Sekti Berlin iplerden ve Spear boşa gitti. Spear, Allah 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 ya. Spear boşa gitti. Ve Spear çekemedi. Karşıladı Flex Beanbag. Gut Wrench Powerbomb gibi bir şey yaptı. Şimdi Berlin koşuyor. Kaçıyor Berlin. Ve oradan ıı, diğer adam geldi. Atladı üstlerine. Tuttu tuttu, tutamadı Berlin. Berlin tutacak mı? Tutamayacak mı? Ne oluyor? Çok karışık şu an. Hiç karışık değil ama olsun. Karışık. Şimdi Berlin. Berlin'den bir spear daha gelirken kendini yere atıyor. Çekemiyor spear'ı. Şimdi Berlin tutuyor. Atıyor. Spear gelemedi gene. Gene spear gelemedi. Ve kim geliyor? Crispin Noir geliyor. Crispin Noir geliyor. Ve Berlin spear çekerken diğer adam Vali. Vali engel oldu. Vali. Vali çok ayıp değil mi? Artık biri birini atsın ya da atmasın. Bize ne? Biz spikeriz. Ben spikerim. Allah Allah, ne oluyor? Olaylar olaylar. Dört kişi. Dört kişi. Ringde coşturuyorlar. Berlin kaçmaya çalışıyor. Berlin. Berlin, Berlin olaydan sıyrılmaya çalışıyor. Ama Berlin'i tutuyor Crispin. Crispin tuttu. Berlin'e kafa atmaya çalıştı. Berlin şimdi kaçıyor. Kaçtı Berlin. Şu an iplerin arkasında bekliyor. Ne- neden bekliyor acaba? Ah, ağzım yoruldu lan benim. Oo, Berlin atlıyor, atlayamıyor. Atlayamıyor, boşuna atlıyor. Allah'ım, olaylar olaylar. Olaylar. Berlin Spear. Double Spear çekti Berlin. Berlin'den Double Spear. P P V'nin olayı. Double Spear çekti Berlin. Ve Kurt Angle comeback. Return. Kurt Angle geldi. Coşun. Kurt Angle return yaptı. Allahu Akbar. Neyse.
Evet, Royal Rumble devam ediyor. Çok heyecanlıyız, coşkuluyuz. on bir dakika oldu Royal Rumble başlayalı. Ve Spear bir tane daha gelemedi Berlin'den. Ve Kurt Angle'dan Berlin'e bir suplex. Kurt Angle geri, geri geldi. P P Royal Rumble P P V'sinde. Çok heyecanlıyız. Çok manyak bir olay bizleri bekliyor. Şu an Berlin, Berlin ayakta, diğerleri dövüşmeye devam ediyor. Berlin, Berlin iplerden düştü. Gidebilir Berlin. Hayır, Crispin Noir'ı eledi Berlin. Berlin sonra da bir spear çekiyor. Spear çekiyor ve ringde dört adam kaldı. Ringde dört adam kalıyor. Şimdi Berlin. Berlin tekrar iplerin arkasında. Tekrar, tekrar iplerin arkasına geçti. Birini mi bekliyor? Flex Beanbag geldi. Onu aldı, masanın üstüne attı ve onu da eledi. Onu da eliyor. Aman tanrım. Aman tanrım. Ve spear çekti. Ve de Charlie Grace geliyor. Charlie Grace geliyor. Kurt Angle'a bir spear çekti. Olaylar olaylar. Olaylar olaylar. Şimdi Berlin tekrar iplerin arkasında. Berlin. Berlin ne yapmayı planlıyor olabilir? Berlin tuttu. Charlie Grace elendi. Onu da masanın üstüne atıyor. Şimdi Berlin iplerin arkasına çıktı. Tekrar iplerin arkasına geçiyor. Ne yapacak acaba? Ne yapacak? Çok merak ediyoruz. Biz neredeyiz acaba? Yokuz. Spiker olarak yokuz biz. Yokum yani. Allah, spear çekmeye çalıştı. Çekemedi. Çekemedi. Ve bir spear gelmedi. Spear kadar başına taş düşsün diyorsunuz şu an ama olsun. Spear çek. Oo ve, ve Berlin iki adam birden eliyor. İki adam birden eledi Berlin. Aman tanrım. Oh my god. Shocking O M G moment olacak bu yılın. Bu yılın bu yılın O M G momenti anı. Şimdi Tony Land geldi ringe, gelir gelmez bir spear, bir spear daha, bir spear daha geldi. Şimdi geçiyor arkaya. Şimdi ne oluyor? Tony Land geliyor. Tony Land'i tuttu ve attı. Tony Land'i attı. İnanamıyorum, bu kadar kısa sürede atabilir mi? Santino Marella'nın rekorunu geçti mi acaba? Ve Ultimate Warrior comeback. Öldü mezardan geri geldi. Öldü mezardan geri geldi Ultimate Warrior. Ve dışarıda dövüşüyor. Şu an zombi Ultimate Warrior görüyoruz. Zombi Ultimate Warrior dışarıda dövüşüyor. Aman tanrım, zombi Ultimate Warrior. Zombi Ultimate Warrior. İnanamıyorum. Hem zombi hem return yapıyor. Nasıl bir andır bu? Nasıl bir andır? Ringe de gelmiyor. Ringe neden gelmiyor lan? Vuruyorlar arkadan. Tony Land vuruyor Berlin'e ve sakinleşti. Ultimate Warrior da bir şey yapmıyor.
Evet, Ultimate Warrior gelir gelmez bir spear. Bir spear. Ee, Zombi Ultimate Warrior bir spear geldi. Ve evet, Atomic Drop. Şimdi şimdi iplerin arkasına mı geçiyor? Evet. Tutuyor Ultimate Warrior. Ultimate Warrior elendi. Ultimate Warrior elendi. İnanamıyorum. Ve Cürüf Ciref geliyor. Cürüf Ciref ne? Cürüf Ciref geliyor. Aman tanrım. Aman tanrım. Gel buraya Cürüf Ciref. Ve Cürüf Ciref'e de bir spear show yaparken spear çekiyor. Taunt yaparken spear çekiyor. Şimdi Berlin. Berlin tekrar iplerin arkasında. Cürüf Ciref'i aldı. Berlin Cürüf Ciref'e eliyor. Cürüf Ciref'e eliyor. Şu an kaçıncı kişideyiz? Errol geliyor. Errol Türkiye'den güreşçi geldi. Errol geldi. Errol'a bir spear denemesi ama olmadı. Olmadı. Errol'ün full canı var. Berlin'in yarım canı kalmış. Berlin bir suyu tornado D D T geliyor. Berlin. Berlin gene iplerin arkasına geçiyor. Klasik taktiğini mi yapacak acaba? Evet, klasik taktiğini yapıyor Berlin ve de alıyor. Arkada da Ultimate Warrior ile Cürüf Ciref dövüşüyor. Ve Paul Street geldi. Paul Street. Paul Street ne yapmaya çalıştığını sanıyor. Paul Street. Evet. Berlin ne yapıyor? Berlin atlıyor dışarı. Dışarı atladı. Berlin, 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 Berlin ne yapıyorsun? Berlin niye dışarı atladın o kadar adam eliminate ettikten sonra? Berlin spear çekiyor. Daha ringe girmemiş adamı dövüyor Berlin. Manyak.